Değerli öğrencilerimiz, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise verilerin yığınlanması ve sınıflandırılması. Hep birlikte hatırlayalım, veri neydi ve veri türleri hangileriydi? Genel olarak veri bir sonuca varabilmek için gerekli olan ilk bilgi, dayanak bilgi ya da belge veya ipuçları olarak tanımlanmaktadır. Araştırma sürecinde veri niteliğindeki bilgi ve özellikler ele alınıp işlenecek üzerinde yorumlar ve başka şeyler yapılır ve sonuçlar çıkarılmaya çalışılır. Veri toplama yöntemleri hangileriydi? Anket yöntemi, gözlem yöntemi, görüşme yöntemi, deney yöntemi ve tarama yöntemiydi. Şu an gördüğümüz görselde verileri grafik halinde verilmişti. Neydi bu grafiğimiz? Dördüncü sınıf öğrencilerinin başkanlık seçimini alta yatay olarak verilen grafikte Gökhan, Ebru, Oğuz, Elif ve Kaan'ın isimleri yazılmıştır. Dikey olarak ise grafik çizgisinde alınan oy sayıları var ve gelin bakalım başkanlık seçimini hangi öğrenci kaç oyla kazanmıştır? İlk olarak Gökhan'ın dört oy aldığını görüyoruz. Ebru'nun ise beş oy aldığını görüyoruz. Oğuz ise on bir oy almış. Elif'e gelelim. Elif bu oylamada dokuz oy almış. Kaan ise altı oy almıştır. Böylelikle başkanlık seçimini on bir oyla Oğuz'un kazandığını görüyoruz. Gelelim ikinci bir grafiğimize. Alta inek, koyun, keçi, tavuk, hindi gibi, gibi hayvan türleri, yukarıda da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış ve yetmiş bir çiftlikte bulunan hayvan sayılarını inceleyelim. İnek on, koyun yirmi, keçi aynı yirmi, tavukların sayısının ise altmış, hindi sayısının ise kırk olduğunu grafikte görebiliyoruz.
Aşağıdaki sıklık tablosunda verilen misketlerin sayısını sütun grafiğinde gösteriniz. Burada tablomuz var. Tablodaki e, renkli misketlerin sayılarını grafiğe geçirelim. Mavi misketlerin sayısının sekiz olduğunu görüyoruz. Yani grafikte nasıl göstereceğiz? Maviden başlayarak sekize doğru yönlendireceğiz. Ondan sonra yeşil misketlerin on altı olduğunu görüyoruz. Yeşili şöyle on altıya doğru götüreceğiz. Kırmızı misketlerin otuz iki olduğunu görüyoruz. Kırmızı otuz iki ve sarı misketlerin de yirmi dört tane olduğunu görüyoruz. Böylelikle en fazla kırmızı misketin olduğunu söyleyebiliriz. Peki kıyafetler ve kıyafetler sayısı. Böyle bir e, tablomuz var. Tablomuzdan ne görüyoruz? Gömlek, pantolon, ceket ve kazakların kıyafet sayılarını, gömleklerin yirmi beş, pantolonun yirmi, ceketin on, kazağın on altı tane olduğunu görüyoruz. Siz de bu tabloyu grafik veya sütun halinde gösterebilirsiniz. Peki tercih edilen veya öğrencilerin tercih ettiği mesleklere gelelim. Kız ve erkek olarak tablomuz iki gruba ayrılmıştır. Öğretmen olmak isteyenlerin sayısı kızlardan üç, erkeklerden iki. Doktor olmak isteyen kız öğrenci sayısı dört, erkekler üç. Avukat olmak isteyen kız sayısı iki, erkek beş. Hemşire olmak isteyen kız öğrenci sayısı yedi, erkek öğrenci sayısı sıfır. Eczacı olmak isteyen kız öğrenci sayısı iki, erkek öğrenci sayısı bir. Mühendis olmak isteyen kız öğrenci sayısı üç, erkek öğrenci sayısı altı ve diğer meslekleri yapmak isteyen kız öğrenci sayısı üç, erkek öğrenci sayısı iki olarak bildirilmiştir. Böylelikle sizler de aynı tabloyu grafik veya sütunlar halinde gösterebilirsiniz. Cetvelimiz ile ölçerek otuz santim uzunluğunda bir karton keselim. Bunu evinizde yapabilirsiniz. Kartonumuzun üzerine cetvel yardımıyla birer santim aralıklarla çizgiler çekelim. Sıfırdan başlayarak çizgilerimizi numaralandıralım. Aşağıdaki nesneleri kartonumuzla ölçelim ve sonuçlarını ölçüm sonucuma yazabilirim. Nesnelerimiz neydi? Defter, kalem, matematik kitabı, kalem kutusu, silgi gibi Bunu evinizde çok kolay cetvel yardımıyla yapabilir ve tablonuza ekleyebilirsiniz. Aşağıdaki dört A sınıfı öğrencilerin en sevdiği meyvelere ait sıklık tablosu verilmiştir. Verilen bilgilere sütun grafiği oluşturunuz. Bakalım en sevdiğimiz meyvelerde neler varmış? Çilek, muz, elma, kiraz ve portakal. Öğrenci sayısı ise en çok sevilen meyve çilek on beş, muz beş, elma beş, kiraz on, portakal beş ve böylelikle çileklerin en çok sevilen meyve olduğunu görüyoruz. Sizler de bu tablomuzu grafik sütun halinde gösterebileceğinize inanıyorum. Ve değerli öğrencilerimiz, bugünkü konumuzu Matematik dört kitabının yüz onuncu sayfasından takip edebilirsiniz ve sayfadaki tabloyu ve grafiği doldurabilirsiniz. Böylelikle bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın değerli öğrenciler.